Herkese merhaba arkadaşlar. NSS oyun hilesini göstereceğim şimdi size. Öncelikle oyna diyoruz. Kariyer daha önce ben yüklemiştim. Siz kariyer oluşturun. Kariyer oluşturduktan sonra hayat diyoruz. Pardon. Hayat, kumar oyna, at yarışı. Burada at satın alıyorsunuz öncelikle. Biraz biriktirdikten sonra önce ahırım, sonra at. At satın aldıktan sonra yarış yaptırıyorsunuz kendi atlarınızı. Ve böylelikle paranız çoğalıyor.